Türkiye'de son zamanların en büyük sahtecilik skandallarından biri patladı. Hiç üniversiteye gitmeden diploma alan, kamuya giren, öğretmen, mühendis, komiser, hatta yönetici olan yüzlerce kişi tespit edildi. Ama olay sadece diplomayla sınırlı değil. Sahte ehliyetler de hazırlandı. Sisteme yasal olarak girildi. Birçok kişi hiç sınava bile girmeden sürücü belgesi aldı. Bu sadece Türkiye'nin iç meselesi mi? Tabii ki hayır. Çünkü bu sahte belgelerden biri Avrupa'ya gelirse işte o zaman gerçek sorun başlar. Avrupa'da özellikle Belçika gibi ülkelerde Türkiye'den gelen diplomalar zaten otomatik olarak tanınmıyor. Denkliğe başvuruluyor, belgeler detaylıca inceleniyor. Şimdi bu süreç daha da sıkı hale gelebilir. Aynı şekilde Türkiye'den gelen sürücü belgeleriyle yapılan ehliyet değişimi de ya da başvurularda daha fazla sorgulanabilir. Yani bu skandalın bedelini yine dürüstçe eğitim alanlar, sınava girenler, emek verenler ödeyebilir. Bu durum sadece sahtecilik yapanların değil, tüm Türkiye kökenli insanların güvenilirliğini zedeleyebilir. Peki sence Avrupa artık Türkiye'den gelen diplomalara ya da ehliyet belgelerine güvenmeye devam eder mi? Son olarak o sahtekar arkadaşlara da sesleniyorum. Lütfen o sahtekarlığı buraya bulaştırıp buradaki insanların emeğini de mahvetmeyin.